Ya biz yatarken 9.30-10'da aradı beni. İşte biz aşağı işte şu polisiz, şu şuna veriyor, bu buna gidiyor. Senin altını var mı? Ya ben de dedim ne altın olacak? Bir Osmanlı'yla bir yarım bir şeyler var, küpe var. Onların aldığı yerden götür, şey al, sen söyle. Fatura, fatura. Ben ondan bu yana fatura mı kalıyor? Bak.
Ya bu numaraya yatırmanı istedi.
Ya bu numarayı 18 bin lira yattım.
Ne kadar yatırdınız?
18. 40 bin lirada 6. yatı o. Bununla operasyon yapıp bunları çökerteceklermiş.
He.
Yani bankacıyı, şeyi çok teşekkür ediyor. Efendim bize yardımcı oldu. Bu 40 bin şehidimiz var. Cart
Kendini ne diye tanıttı size?
Efendim?
Kendini kim diye tanıttı size?
Polis, polis.
Polisim diye tanıttı kendini.
Ha, polis. Aşağı işten alıyor. Bunu verdikten sonra buradan dedim para çek dedi işte. Ben 100 bin lira çektim. Uşaklar aradılar. Dedim onu vermeyeceğim artık. Uyandım ama geç. O ötekiler gitti. Sen bankaya gidince beni aradı. Bak telefon iki, hem hanımın telefonu var hem kendime iki. İkisini de şey yaptılar kendilerine.
Açık tutuyorlar.
Açık tuttular. Ne kadar şey derse, nereye giderse bizi ara. Onlar hemen seni arıyorlar. Bankanın önüne git. Para şöyle yap, böyle yap. Anladılar abi işte. Böyle benim gibi kimse kalmasın ya. Yazık. Şimdi 60 bin lira para gitti bugün. Yazık değil mi? Bu yüzle gidecektim neredeyse. Ama bunu yatırmayacaktım.
He.
Onu kendine verecektim. Size boğurdum arkadaşa. Dedim sen bana polis boğur, polisten geleceğim. Hani bu yakınlardaysa.
Polisler de hemen geldi ama.
Geldi. Geldi ama adam yok.
Son dönemde ilimizde yaşanan dolandırıcılık olaylarına baktığımızda özellikle sosyal medya platformları üzerinden yapılan dolandırıcılıklarda ciddi artış olduğunu görüyoruz. Özellikle Facebook, Instagram gibi sosyal medya platformlarında ucuz satışlarla ilgili işte ucuz mal alma amacıyla girilerek dolandırılan birçok vatandaşımız var. Hala vatandaşlarımızı telefonla arayıp terör örgütleriyle bağınız var, evinize geleceğiz, arama yapacağız ya da bize ziynet eşyanızı verin bunun karşılığında gibi polis ve savcı olarak kendisini tanıtarak insanları dolandıran kişiler var. Kesinlikle savcı da polis de insanımızı bu şekilde aramaz. Kesin bu tür aramalara itibar etmemenizi istiyoruz.
Sosyal medya platformlarındaki ucuz yollu kredi veya sıfır kredi, sıfır faizli kredi, yatırım danışmanlığı veya mal malzeme alırken daha uygun fiyata alacağız şeklinde sizleri dolandıran birçok platform var. Bu noktada hepinizi duyarlı olmaya davet ediyoruz. Farkındalığımızı daha çok artıralım. Hepinizi inşallah bu tür olaylardan uzak tutmak adına da duyarlı olmaya tekrar tekrar davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Özellikle bu telefonla aramalar yoluyla işte terör örgütüne iltisakınız veya irtibatınız var şeklinde yapılan aramalarda vatandaşlarımızı maalesef ikna etmeye çalışan bir ekip var diyelim, kişiler var.
Evet efendim.
Bu noktada vatandaşlarımız da biraz inandıkları için telefonlarını da kapatmıyorlar ama üçüncü şahıslar böyle durumda insanlarımızı gördüklerinde de polise, jandarmaya bu durumu ihbar ederlerse biz de o noktada gerekli çalışmaları yapıp dolandırılmalarını engelleme yönünde gayret gösteririz.